Beridze avantajı oynattı hakem. Savunma arkasına pas şimdi Çikaleşi sarktı. Çikaleşi çıktı kaleci kalesinden Bahadır. Sezdi tehlikeyi, uzaklaştırdı Bahadır. Pedrinho nefis top içeriye, bomboş pozisyon. Bayrak kalktı. Offside. Adil. Şehiç'ten riskli pas. Gayas girdi araya. Gayas bir çalım. Gayas'tan pas. Gol şansı dışarı gidiyor. Bomboş pozisyon. Mutlak pozisyon. Ankaragücü Hacı Giovannis'le gole çok yaklaştı ama. İyi çıktı Ankaragücü. Şimdi Hacı Giovannis'e pas. Hacı Giovannis yapıyor ortayı arka tarafa. Kontrol Marlon. Marlon vurdu. Şehit çıkardı. İkinci hamle savunma uzaklaştırıyor. Yine etkili geldi Ankaragücü. Şehiç köşeden çıkardı topu. Hacı Giovannis. Beridze hareketli. Onun koşu yoluna iyi pas. Beridze karşı karşıya. Beridze dışarı gidiyor top. Bayrak kalktı, offside. Giorgi Beridze için offside bayrağı havada. Soner. Soner yaptı ortayı. Rahmanovic'ten önce savunma arkaya açılan top Müthiç'i geriye çıkardı. Guilherme sol ayak yapıyor ortayı. Rahmanovic'i aşan top Mihalak'ta dokunamadı. Dokunamadı Mihalak. Taca gidiyor top. Tasos bıraktı. Tekrar onun koşu yoluna. Tasos Hacı Giovannis araya giriyor Adil korner. Hacı Giovannis kaleyi düşündü. Beridze'ye geldi top. Beridze ceza sahası içinde plasesi Şehiç'te kalıyor. İbrahim Şehiç. Son bölümdeyiz ilk yarıda. Ahmet Oğuz. Bir çalım Ahmet Oğuz'dan. Ahmet Oğuz ortayı yaptı içeriye. Kafa vuruşu dışarı gidiyor Rahmanovic. Konyaspor tehlikesi ama Rahmanovic. Şimdi Hacı Giovannis merkeze gönderdi. Pedrinho açtı sağ kanada, ilk yarının son pozisyonu olması muhtemel. Beridze geliyor topla. Beridze ortaya çevirdi. Çok kritik müdahale savunmada Calvo'dan. Bu kritik müdahaleyle ilk yarı bitiyor sevgili futbol severler. Aradan oynadı Bruno Paz. Hacı Ahmetoviç sağ kanada gönderdi Muriç orada. Muriç destek geldi. Ahmet Oğuz ceza sahasında ortaya çevirdi. Arkaya gelen top ters bir dokunuş Atakan'dan dışarı gidiyor. Korner. Korner kullanıldı. Kafa vuruşu. Arkaya açıldı. Bruno Paz kontrol. Bruno Paz ortaladı içeriye. Bomboş pozisyon dışarı gidiyor. Mutlak gol şansı Calvo.
Pedrinho. Ters tarafa yüksek top. Pedrinho'dan dengesini kaybetti Ahmet Oğuz. Kontrol geldi ceza sahası içi. Ortaya çevrilen top Gayas. Gayas Sait vuramadı. İkinci hamle vuruş. Kaleci başarılı. Şehiç. Gole çok yaklaştı. Bu kez Ankaragücü. İki kalede pozisyonlar. İkinci yarı çok hızlı başladı. Sırtı dönük aldı. Tekrar Bytyqi. Bytyqi yapıyor ortayı. Nefis orta. Dokunamadı ceza sahası içinde Soner. Bruno Paz. Bıraktı Soner. Kaleyi gördü Soner. Sert vuruş dışarıya. Soner Dikmen. Korner kullanıldı. İçeri gelen top. Kafa vuruşu dışarı gitti. Yine Calvo. Costa Rikalı yine vurdu kafayı. Müthiş mücadele orta alanda. Gayas kazandı. Şimdi Alisov koşuyor. Ona pas. Alisov ceza sahası içinde. Kapattı Guilherme. Önemli müdahale Brezilyalı'dan. Bytyqi. Şimdi pas Boli'den Ese'ye. Ese ceza sahasında. Ese Rodriguez çevirdi ortaya. Araya giriyor son anda Soner. Kritik müdahale Soner'den. Çok şık bir pas şimdi Soner buluştu. Sağ kanada Muriç. Muriç gönderdi içeri. Hakeme döndü gözler. Penaltı beklentisi var. Konyaspor cephesinde oyun sürüyor. Oğuz'dan pas. Alisov ceza sahası içi. Alisov boşluk arıyor. Nefis pas içeriye. Oğuz vurdu, yana ağlar. Oğuz Ceylan. Alisov koşuyor. Şimdi onun koşu yoluna Alisov sarktı. Alisov çaprazda. Alisov vurdu, dışarı gidiyor top. Sol ayağıyla ve maç bitti. Spor Toto Süper Lig'in ilk haftasında M K Ankaragücü ile Arabam nokta com Konyaspor sıfır sıfır berabere kalıyor.